Şimdi herkes birbirinin elini görmeye uğraşıyor. Öyle bir şey ki herkes birbirine çeşnici başı muamelesi yapıyor. Ya da işte hani böyle e, padişah yemeden acaba zehirlenir mi zehirlenmez mi diye yemek yedirirler ya bir kişiye.
Evet.
Herkes birbirine şu anda o muameleyi yapıyor. Yani olayın o kadar zehirli ve o kadar tehlikeli olduğunun farkında herkes. Acaba C H P mi tadacak önce, acaba AK Parti mi? Ama bütün olay önce bu zehri C H P'ye tattırmak yönündeki niye? Ondan sonra işler hesaplar ters dönerse şeytanlaştırılacak parti yine C H P olacak. Bakın Özgür Özel'in, Tülay Hatimoğulları'nın içinde olduğu kişilerin fezlekeleri geliyor.
Tamam.
Bütün süreçleri birbirinden ayrı düşünemeyiz. Aynı zamanda yine bunların bu medya savunma alanı dedikleri propaganda kanallarında P K K'nın sürekli işte C H P hayır diyecek gibi falan diye böyle e, yorum analiz alıyorlar kendi işte sözde gazetecilerinden, propagandacılarından. Ve biraz önce de söyledim, inatla artık her şey bitmiş gibi e, işte tahliyelerin olması için infaz yasasındaki değişiklik, demokratik entegrasyon, yani her şeyi bitirmişler. Artık bu dağdakilerin gelip ova siyaseti dedikleri meclise girmeleri, kravat takmaları için sürekli bir propaganda. İşte bu nasıl olacak, nasıl gerçekleşecek, bunlar kafalarında oralara gelmişler. Bu bir. İkincisi, şimdi biz AK Parti ne demiş, C H P ne demişe bakıyoruz ya. Bir haftadır bunlar e, Türkiye'deki illerimizde kendileri sözde bilmem ne Kürdistan diyorlar oralara. Ee, oralarda efendim şehidimiz var diye sokaklara çıkmalar, eylemler yapmalar. Bu nasıl bir barış süreciymiş? Birileri çıkıyor efendim barış için işte efendim şöyle yapacağız böyle yapacağız. Komisyon bizi oylamıyor, oyalıyor diye açıklama yapıyor. Ee, kadın teröristler için aralarında ölenler olmuş. Efendim böyle büyük büyük cenaze törenleri düzenleniyor. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Bunları kimse takip etmiyor mu? Millete bambaşka bir dünya gösteriliyor. Zannediyorum geçen hafta içerisinde ve bu hafta iki üç tane böyle çıkıp eylem yaptılar. Büyük efendim sözde e, kendilerine göre anma törenleri, cenaze törenleri düzenliyorlar. Sokaklarda, caddelerde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde gövde gösterileri yapıyorlar. Ondan sonra ama bir şehit annesi meclisin bahçesinde tutup da sesini duyurmaya çalışınca terbiyesizce bir açıklamayla karşılaşıyor. Artık buramıza geldi.
Anladım.
Ee, Hasan Hüseyin Tekin, hani ben Hande Hanım yorumlarken aklıma şöyle bir masa geldi. Hani bazen masa vardır. Hani şu anda masaya rest çeken, hani elindekini avucundakini masaya koyan iki parti var. DEM Parti, M H P. İkisi de resti koydu. AK Parti ve C H P henüz daha ellerindekini tam açıklamadılar ama hani yüzleri biraz daha e, AK Parti yüzünü biraz daha evete dönük yapıyor. E, C H P sanki benden pas diyecek gibi bir durum var. Hani ne masası olduğunu üç aşağı beş yukarı anlamıştır sevgili izleyicilerimiz.
Şimdi bu proje AK Parti'ye ait bir proje. Sayın Cumhurbaşkanı'nın projesi bu. Yani Sayın Cumhurbaşkanı izni olmadan böyle bir şey yapmak mümkün mü ya? Mümkün değil. Şimdi önce bunu söyleyelim. Şimdi her yerde işte Erdoğan'ın dediği oluyor da burada Erdoğan'ın tersine hareket etmek mümkün değil. Ama de şöyle bir şey var. Bu birincisi. İkincisi, bakın meclis devre dışı bırakıldı her yerden. Bakın ne bütçe görüşmelerini artık duyuyoruz, ne işte mecliste bir tartışma var. Meclis, ne gen soru var, ne işte bir soru sorabiliyor milletvekilleri. Meclis devre dışı kaldı değil mi? Milli irade. Peki neden böyle bir konuda e, komisyon kuruldu? E, hiçbir hiçbir konuda meclisin görüşü alınmıyor artık. Kararnamelerle, Cumhurbaşkanı kararnameleriyle her şey yapılıyor. Peki bu konu neden Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yapılmadı? Çünkü olay tehlikeli, netametli bir konu. Dolayısıyla e, bunlar e, işte e, bu riski dağıtmak istiyor. E, riski üzerlerinden atıp bu partilere, işte e, partileri öne atıyorlar ki M H P bu konuda çok çok istekli. Yani hakikaten Devlet Bahçeli e, bu konuda e, hani işin bayraktarlığını yapıyor. Yani eğer bu iyi bir şey olsaydı, oy getirmiş olsaydı ve kolay bir şey olsaydı kendileri açısından Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu yapardı ve bitirirdi. Ya projenin sahibi bugün e, projeyi başkalarına yaptırıyor. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok dikkatli olması gerekiyordu. Ama e, onlar da işin içerisine girdiler. Onlar bize şöyle, şöyle izah etmişlerdi e, hatırlarsanız. Ya biz işte girmezsek, komisyon toplantılarına girmezsek sorumluluktan kaçmış oluruz. Bunu izah edemeyiz. Biz oraya girelim ki onu, onları engelleyelim tarzında açıklama gelmişti. Ama burada herkes küçük hesap yapıyor.
Anladım.
Yani DEM Partisi'nin oyunu alabilmek için, işte Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı seçilmek için, C H P eski ortağını kaptırmamak için, işte M H P Cumhur İttifakı'nın dağılmaması için neticede böyle bir e, hengamenin içerisine girmiş bulundular. Ama bu hani girmek kolay bu işin içerisine ama çıkmak o kadar kolay olmayacak.
Anladım. Son üç dakikamız kalmış. Son söz Hande Hanım'ın olsun. Şimdi günün sonunda AK Parti e, elini tam açık etmedi ama yani evet dedi diyebiliriz şu anda. E, sanki C H P'de hayır diyecek gibi bir atmosfer var. En azından alttan o mesajlar ufak ufak geliyor. O halde e, mevcut e, diyelim ki AK Parti, DEM Parti ve M H P'nin oyları evet olarak çıkacaksa e, komisyon bir şekilde İmralı'ya gidecek demektir diye düşünüyorum.
Ee, Zaten yeterli çoğunluğu sağlıyorlar aslında. Ee, Ama tabii hani sanki böyle e, son derece demokratik bir şekilde süreç ilerliyormuş, herkesin görüşlerine değer veriliyormuş e, gibi bir yaklaşımla aslında diyorum ya hani zaman kazanıyor birileri diye. Ee, biraz önce Hüseyin Bey de ifade etti zaten, komisyonun da dedi aralığa kadar bir e, zaman tanımıştı kendisine diye. İşte onu dinledik, onu dinledik, onu dinledik, dinledik. Evet, yani sonuç e, bence komisyon aslında biraz önce de söyledim yani Suriye ve Irak'taki gelişmelerle birlikte burada bir cambaza bak şeyine girmeye başladı. Çünkü insanlar bu yükün altına girmek istemiyorlar. Ya orada İmralı'da gidip fotoğraf vermek istemiyorlar. Bu çok belli. O yüzden de biraz zorlama ilerlemeye çalışıyor bir takım şeyler.
Peki çok özür dilerim.
Fakat şunu
Çok çok özür dilerim. Şimdi e, bu noktada vekiller için de yani son derece bıçak sırtı bir durum değil mi? Mesela AK Parti dedi ki evet biz İmralı'ya e, gitme konusunda evet diyoruz. Peki hani kimler gitmek istiyor diye herhalde sorulmayacaktır. Tık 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 üç isim, iki isim, beş isim belirlenecektir diye düşünüyorum. Ya da aynı şekilde M H P için aynı şekilde hani başka bir parti, komisyondaki partilerden temsilci bu şekilde gidecektir diye düşünüyorum. O noktada da hani kısa çöpü çekmiş mi olacak milletvekilleri?
zaten komisyon e, üyelerinden temsilciler olacak e, anladığımız kadarıyla. E, ama tabii dediğim gibi hani orada bir e, fotoğraf vermek ve orada o gün konuşulan ya da ileride çok ciddi bir şeye sebep olacak, hayati bir karara sebep olacak bu görüşmeyi elbette ki sırtlarına yük etmek istemiyorlar. Bu çok belli. Onun da ötesinde başka bir durum daha var. Ee, biliyorsunuz e, Irak'ta bir e, forum düzenlendi ve o foruma işte böyle Mazlum Abdi falan da katıldı. Diyorum yani böyle kravatları tak, yani bir şey e, renk değiştiriyor, şekil değiştiriyor ve bu sadece Türkiye ile ilgili değil, zaten hepsiyle ilgili olduğu için Türkiye'de bu görüşmeler yapılıyor, bu komisyon kuruluyor, bu süreç işletiliyor. Şimdi e, önemli bir şey, Cengiz Çandar ki yine önemli figürlerden biliyorsunuz, e, döndü dedi ki Mazlum Abdi ile yine etkili Kürt siyasetçilerden biri İlham Ahmet'i Türkiye'de görebiliriz, gelip görüşebilirler. Özellikle de dedi bu işte on Mart mutabakatı vesaire hani e, Suriye ile ilgili de durumlar söz konusu. Burada enteresan bir hani Irak, Suriye, Türkiye siyasetinde konulara ilişkin toplu karar alabilmek için hepsinin siyasetçilerinin bir konu üzerinde toplantılar yaptığı, forumlar düzenlediği, hani coğrafyanın sınırlarını kaldırdıkları Etnik ya da dini temelli gruplaştıkları bir şeyin içerisine fiilen çekiliyoruz zaten. O
Evet.
Şimdi burada mesela
yüzden de Devlet Bahçeli biraz önce Türkmenlerle ilgili ne yaptı, ne yorum yaptı diye sordum.
Anladım. Son saniyelerimizi kapattık.
ya Irak'ta ve Suriye'de Türkmenlerin adı yok.
Yani
Mesela hatırlarsanız Talabani ve Barzani Türkiye pasaportuyla oradaki işleri e, yapıyorlardı. Bugün de Mazlum Abdi ve oradaki siyasetçi, yani eski teröristler, yeni siyasetçiler e, yine Türkiye'nin desteğiyle e, Hande Hanım'ın ifade ettiği gibi çok tehlikeli bir süreç işliyor. Ve sanki Türkiye'nin himayesinde Kuzey Irak'ta ve Kuzey Suriye'de bir yapılanma ve Türkiye'de de böyle bir yapılanma planlanıyor. Zaten bu artık iyice ayyuka çıktı. Yakında Mazlum Abdi'yi Genelkurmay Başkanı veya Savunma Bakanı olarak görürseniz Suriye'de de şaşırmayalım.
Çok özür diliyorum.
peki bu arada <laughs>
Ee, hemen ekleyip kapatmak istiyorum. Bir tane kadın terörist çıkıp şunu söyleyebiliyor ya.
evet.
Ee, Türkiye diyor işte oyalama siyaseti güdüyor. O işler öyle değil diyor. P K K kendini tarihe yazdırmıştır diyor. Biz bunlara sineye çekeceğiz. Sokaklarda eylemler için çağrı yapacaklar. Bunları sineye çekeceğiz. Barış kardeşlik, kimse gitmezse ben giderim. E gidiniz güle güle.